Sunuyor.
Kepez Belediye Başkanı Ömer Faruk Mutan tarafından geleneksel hale getirilen Temmuz ayı basın toplantısı bugün gerçekleştirildi.
Oldukça geniş buldukça. Şimdi bakın iş merkezi var. A K P binası gibi oldu. Burayla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum.
Başkanlık makamında gerçekleştirilen toplantıda ilk olarak üniversite kantinini bastığı konusunda çıkan haberleri değerlendirdi.
İsterseniz başlayalım. Evet. Kantin. Şimdi arkadaşlar, işin önce bir doğrusunu paylaşacağız. Bilgi sahibi olacağız. Ondan sonra bilgi sahibi olmadan bir Yaşam Gazetesi'nde Mustafa Kalender arkadaş ve bir de bu üniversitemizin İktisadi İşletmeleri Yönetim Kurulu üyesi sevgili Profesör Doktor Hamit Palabıyık'ın yazmış olduğu bilgisiz ama fikir üreten akıllarını Çanakkale kamuoyuyla paylaşacağız. Önce şu meşhur kantin ve sevgili Palabıyık'ın özellikle iki aydır dokuz metrekare deyip de dokundurduğu şu kantinin iki aylık sürecindeki hikayesine biraz dokunalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar, iki ay önce başlayan hikaye. İsteyenlere bunlardan birer fotokopi vereceğiz. Şimdi iki ay önce belediyemizin ilgili departmanı, zabıta, ruhsatlarla ilgili, iş yeri ruhsatlarıyla ilgili zabıtamız e, burada bir kantin büfe açıldığı duyumuyla birlikte yola çıktı. Ve gitti dokuz beş iki bin on iki tarihinde ruhsatsız iş yeri tespit tutanağını hazırladı. Nevzat Arslan adına. Bakın doğum yeri Çataltepe. Size bir çağrışım yapıyor mu Çataltepe arkadaşlar? Sevgili rektörün damadı olduğu köy değil mi bu Çataltepe? bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu. İş yerinin faaliyet konusu çay ocağı ve kantin işletmesi. İş yeri, ruhsatsız iş yeri tespit tutanağında imzası olanlar İbrahim Boruzan, Şenel Tekcan, Nevzat Arslan dokuz beş. Ve on beş günlük süre verilmiş. on beş gün sonrasında yirmi dört beş iki bin on ikide saat onda mühürleme işlemine geliniyor. Bir gün önce yani yirmi üç beş iki bin on ikide de iş bu durum tebliğ ile tevdi ediliyor. Nevzat Arslan burada yok galiba, yanında çalışan yetkili personel de isim söylemeyerek imza yetkisi olmadığı imzadan imtina etti diye bir tutanak. Arkadaşlarımız devam ediyorlar. Benden olur alıyorlar. Burayı kapatmakla ilgili. İş yeri açma ve çalışma ruhsatlarına ilişkin yönetmenin altıncı maddesi doğrultusunda İbrahim Borazan, zabıta komiserim. Ben olur veriyorum. Arkadaşlar gidiyorlar, mühürlüyorlar burayı.
Bu mühür iş ve işlemleri ayın kaçında gerçekleşiyor arkadaşlar? Bakın size tarih, bu tarih çok önemli bunlar. yirmi dört beş iki bin on iki. Bir yerinize not edin. Sonra İdari ve Mali İşler Daire Başkan Vekili olarak Halil İbrahim Bozkurt teklif ediyor. Bu Nevzat Arslan'a kiralanmış olması on bir dörtte karşılıklı diyor. Sözleşmeleri feshedelim diyor. İlgili rektör yardımcısı da uygun görüşle arz ediyor Mustafa Yollu Genel Sekreter. İlgili rektör adına da rektör yardımcısı Handan Hanım olur veriyor, feshediliyor. Tarihe dikkat edin. yirmi sekiz beş iki bin on iki. Tabii bu ha neye istinaden oluyor? Gene devam edeceğim. yirmi sekiz beş iki bin on iki tarihi bin yedi yüz dokuz sayılı rektörlük makamı oluruyla sözleşme karşılıklı olarak feshedilmiştir. Ne zaman? yirmi sekiz beş iki bin on iki değil. yirmi dokuz beşte. Tarihe dikkat edin. yirmi dokuz beş. Sonra zaten bu süreçte başhekimliğin bir yazısı var. Bakın diyor ki hastanemiz Kepez kampüsünde yeni inşa olunan E blok olarak isimlendirilen mevcut projede elektrik odası olarak görülen fakat fiiliyatta ticari faaliyet alanı olarak kullanılan yere ticari faaliyet alanı olarak ihtiyaç duyulmamaktadır. Mevcut bahsi geçen yer uygun görüldüğü takdirde depo olarak kullanılacaktır. Murat Coşar, uygundur Handan Hanım, rektör vekili. Aynen aynı şekilde başkan şeyden gelen, başhekimlikten gelen yazıya istinaden Handan Hanım bize yazı yazıyor Kepez Belediye Başkanlığı'na. Tarih gene yirmi dokuz Mayıs, dikkat edin. yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mayıs'ta bütün bu iş ve işlemler bitiyor. Bize diyor ki en son müstecirle olan sözleşme feshedildi. Söz konusu alanın bundan sonra ticari amaçlı olarak kullanılmaması kararlaştırılmıştır. Hastane ihtiyaçları doğrultusunda kullanılması gerekmektedir. Koca rektör vekili diyor bunu. Ben demiyorum. Parakende satış. Siz kavramlarla oynamak istemiyorum. Vergi levhası. Deminki kaydedeceğiz. Heh, şimdi zurnanın zırt ettiği yere geldik bakın. Bir tane fatura. Faturanın tarihine bakar mısınız arkadaşlar? yirmi beş altı iki bin on iki. Kime ait? Mas Kafe, Nevzat Arslan. Peki yer neresi? Araştırma ve Uygulama Hastanesi.
yirmi bir bin beş yüz yirmi dört nokta sıfır bir kuruş. Maskafe Nevzat Arslan. Peki neyin faturası bu? Kime veriyor bak sayın Dardanos yerleşkesi İktisadi İşletmesi Dardanos Çınarlı mevki. Kime veriyor? Üniversitenin iktisadi işletmesine içerideki mevcut malları satıyor. yirmi bir milyara. Ne zaman? yirmi beş Aralık'ta, yirmi beş Haziran'da. Peki ne zaman fesholmuştu bu anlaşma? yirmi sekiz Mayıs'ta. Bakın buradan Maliye Bakanlığı da suç duyurusu yapıyorum bak. Fesh olmuş bir yer bir ay sonra aynı malları Dardanoslar satıyor, bunlara satıyor. Bunu alan da suçlu, satan da suçlu. Bakın buradan ilan ediyorum. yirmi sekiz beşte fesh olan iş yeri yirmi beş altı iki bin on ikide mal satıyor. Zaten bir ay boyunca arkadaşlar oradaki şekil ve şemal değişmiyor. O mallar duruyor. Bu kayınçoya ikinci bir kıyak mı bilmiyorum. Ama iş yerini feshetmiş bir yapı bir ay sonra satış yapıyor. Bu orada çalışan arkadaşın işe girişi. Bu da yoklama fişi geliyor. Aynen şöyle diyor. Bakın. Meşrubat ve ürünleri gibi ürünlerin satışının yapıldığı iş yerinin açık ve faal olduğu A bilmem ne fatura ile yirmi bir bin küsüreye satın aldığı Nevzat Arslan'dan, pardon, tespit edilmiş olup iş yerindeki malları Nevzat Arslan'dan, biraz önce gösterdim faturayı yirmi altı beşte, satın aldığı iş yerinin açık faal olduğu mahalle iş yeri diyor arkadaşlar. Maliye iş yeri diyor. Şimdi bize geldikleri, yolladıkları yazıda burayı bir öğretmen evi. Bir de koca koca adamlar bakın. <laughs> Burada yönetim kurulu var. İktisadi İşletmenin yönetim kurulu var. Hemen böyle yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedisinde hemen bütün iş ve işlemleri bitiriyorlar.